Fed up, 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 fed up.
Merhabalar arkadaşlar, Harbiye Roleplay'e hoş geldiniz. Bugün sizlere sunucumuzda bulunan EDS sistemini tanıtacağım. Arkadaşlar, kısaca sistemi tanıtmak gerekirse bazı özel bölgelerde hız sınırı bölgeleri mevcut. Bunların hemen sağ çapraz üstünde EDS sistemimiz bulunmakta. Bu EDS mobil kamera olarak da adlandırabilirsiniz. Yani güvenlik kamerası olarak da adlandırabilirsiniz. Hız sınırı limitini aştığımız zaman bize otomatik ceza kesiyor. Ayrıca kemerimiz takılı değilse de kemerden de ceza yiyoruz. Hemen deneyelim. Hız sınırı arabalar için 110 belirlenmiş. Ben biraz hız sınırını aşacağım. Şu an kemer takmıyorum. Kemer uyarısı geliyor zaten. Kemer takmayıp hız limitini aşıyorum. Gördüğünüz gibi iki ayrı ceza yedim. Kemer takmamaktan ve hız sınırı ihlal etmekten. Başındaki TC, TC Otoyol Güney, TC Otoyol Güney demesinin sebebi Türkiye Cumhuriyeti topraklarında olduğumuz için. Emniyet kemeri takmamaktan yine yedim. Bakın onun çevresinde olduğum halde beni gördüğü anda yiyor. Yani MOBS olarak da adlandırabilirsiniz. Şimdi emniyet kemerini taktım Z tuşuyla. Chat'te de gördüğünüz üzere emniyet kemerini takar diye emot attı. Bakalım şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi emniyet kemerinden ceza yazmadı. Sadece hızlı sınır limiti aştığım için ceza yedim. Şimdi buradaki güvenlik kamerasını bu ülkenin kolluk kuvvetleri, yani Türk Polis Teşkilatı ve Türk Silahlı Kuvvetleri kendi karakol ve karargahlarından gözetleyebilirler. İsterseniz şimdi Türk Polis Teşkilatı'nın karakoluna gidip bu sistemin oradan nasıl gözetlendiğini sizlere gösterelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu anda Türk Polis Teşkilatı'nın karakoluna geldim. Buradan onların güvenlik kameralarını kontrol ettiği odaya gideceğim. Buraya geliyoruz arkadaşlar, bu marker'ı. Buradan anlık olarak Genel Müdürlük Kapı, Güney Otoban Batı istikameti, bu şekilde Batı Otoban Kuzey istikameti, Doğu Otoban, Türkiye Cumhuriyeti Rusya Federasyonu hududu, işte Türkiye Cumhuriyeti Amerika Birleşik Devletleri hudutlarını görebiliyoruz. Anlık olarak görüntü alabiliyoruz. Buradan yakın zamanda ceza kesme sistemi de gelecek. Sistemlerimizi beğendiyseniz sunucumuza gelip kontrol etmeyi unutmayınız. Herkese Harbiye Roleplay'e bekliyoruz. Hoşçakalın.